Kürdistan haritasıyla Ünal Çeviköz aynı röportajın içinde. Daha ne diyeyim C H P? Bunlar H D P ile aynı kafaya geldiler. Buna inanın. İktidar olalım da yeri gelirse bu haritaları da kabul ederiz durumuna gelmişler.
Mümkün olabilir mi böyle bir şey? Yani korkutucu bir şeyden bahsediyorsunuz bu ülke adına.
Yani o zaman Duygu Hanım Allah aşkına o zaman bağlansın yayına. İşte Hodri Meydan. Kendisine sorayım.
Hı hı.
Utanmadın mı bu Kürdistan ee, haritası yayınlandığı zaman bunun yanında kalkıp da röportaj vermeye diye soralım kendisine.
Haritasının altında röportaj.
Allah aşkına bu ne demek? Memleketi böleceklermiş. Röportaj veriyorlar. O röportajın bir kısmında da bu var. Peki sen bu röportaja niye tepki göstermedin sen aynı röportajın içinde bu kısma?
Yani Kürdistan söylemini kabul ettiğini bir anlamda ifade ediyor.
E kabul etmiyorsa peki tepkisi nerede? Tavrı nerede? Şu anda mevcut İstanbul milletvekili olan Ünal Çeviköz. Bu milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu milletvekili ve H D P Diyarbakır milletvekili Hişyar Özsoy'la ikisi beraber e, Helsingin Sanomat adlı e, Finlandiya'daki bir gazeteye röportaj veriyorlar.
Hişyar Öz. Hı hı.
Bu röportajda Türkiye Cumhuriyeti'nin aleyhine beyanlarda bulunuyorlar. Ne bu beyanlar? Şimdi bunlar hep zaten karşılaştığımız şeyler. Türkiye'nin aleyhine zaten dünyanın her tarafındaki gazetelere bunlar röportaj veriyor.
Hı hı.
Ama şimdi size çok enteresan bir şey göstereceğim bu röportajla ilgili.
Hı hı.
Diyor ki C H P İstanbul Milletvekili Ünal Çeviköz, P K K Y P G sorununu dile getirmek taktiksel bir hata olduğunu belirterek NATO ortaklarından güçlü tepkiler almasına şaşılmamalı demiş. Bir röportaj veriyor ve P K K ile Y P G sorununu dile getirmenin de taktiksel bir hata olduğunu söylemiş.
Hı hı.
Bu bir taktik değil. Bu bir milli savunma. Bir kere siz bunu algılayamıyorsunuz. Siz de her işinizi taktiğe göre yaptığınız için, taktikler olduğu için işte terörist başlarına sizin aleyhinize, sizin ile ilgili kulağınızı çeker konuşmalar yaptığı zaman bile çıtınızı çıkartamıyorsunuz.
Lehiniz.
Niye? Hep işiniz taktik.
Hı hı.
Taktikle tuktikliğe gidiyorsunuz. Şimdi bakın. Bu röportajda bir harita yayınlanıyor. Kıymetli izleyiciler bakın. Şimdi bu harita büyütülmüş haritası. Ben size haritayı göstereceğim ama bu röportaj. İşte Ünal Çeviköz. Onun yaptığı röportaj. Bu röportajla ilgili bu da H D P milletvekili. Bu röportajın devamı. Devamında da görüyorsunuz bir Kürdistan haritası var. Burada diyor ki Kürdistan birkaç devletin toprağına yayılıyor şeklinde bu röportajda da bir Kürdistan haritası gösterilmiş.
Bir başlık var.
Bakın. Bu C H P'li milletvekilinin, bakın röportajın devamı, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gittik, nasıl röportaj yaptık diye de bu işin devamı.
Hı hı.
Herkes şu anda internete girerek e, Helsingin Sanomat'ın kendi gazetesine de girerek bu röportajı ve bu, bu haritaya ulaşabilirsiniz.
Hı hı. C H P İstanbul Milletvekili Ünal Çeviköz'ün o gazeteye verdiği röportaj.
Harita ne haritası lütfen? O röportaj. O röportajda yayınlanan haritayı gösteriyorum size.
Burada yazan yazı aynen şöyle. Kürdistan birkaç devletin toprağına yayılıyor.
Hı hı.
Röportajda geçen bölüm. Bununla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nden hiçbir tepki yok. Ya sen bir C H P'li vekil olarak bir röportaj vermişsin. Bu röportajın içerisinde sözde Kürdistan haritası yayınlanıyor. Bu haritanın içerisinde Diyarbakır'dan tut Türkiye'de özellikle Doğu bölgesinde Hakkari'si, Van'ı vesaire hepsini içine alan ve aşağı doğru işte Erbil'e, İran'a kadar uzanan bir Kürdistan haritası yayınlanıyor. Ve siz bununla ilgili tek kelime etmiyorsunuz. Bakın tekrar söylüyorum. Bu röportajı Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili verdi. İstanbul milletvekili. Girin bu gazetenin yayın organından bakın. Şu anda herkes girip bakabilir. İnternette duruyor bu röportaj. Ve bu harita yayınlanıyor. Ey Cumhuriyet Halk Partililer! Siz iktidara geldiğiniz zaman H D P işbirliği içerisinde sizin hayaliniz buysa açık söyleyin. Röportajlarınızda bu geçiyor işte. Niye tepki göstermiyorsunuz? Sayın Kılıçdaroğlu neden bununla ilgili bir işlem yapmıyor? Ya Allah aşkına, Türkiye'nin Diyarbakır'dan itibaren kesildiğini gösteren bir harita.
Hı hı.
Daha somut ortaya ne koyabiliriz? Bu haritaya karşı aynı röportajın içerisinde Ünal Çeviköz var. Ve hiçbir ses çıkartmıyorlar.
Hiçbir tepki gelmedi.
Hiçbir tepki yok. Ya sizin amacınız, kusura bakmayın, sert konuşuyor olabilirim ama bu memleketi bölmek mi? H D P'lilerle işbirliği içerisinde olarak. Amacınız buysa açık olarak söyleyin. Seçimden sonra söz verdiğiniz dış güçlere kalkıp da eğer ülkemizi böldürmeye kalkarsanız bunu ancak bizlerin kanlarını dökerek yaparsınız. Bunu çok net olarak bilin. Siz böyle bir haritanın altında röportaj vereceksiniz ve bu röportaja hiçbir şekilde bir tepkiniz olmayacak. Hadi H D P zaten tepki göstermez buna. Peki ya C H P?
Yani
Bu satır aralarında kalmış durumları iyi görsünler kıymetli izleyicilerimiz.
hı hı.
Bunların bizim memleketimizi hangi hale getirmek istediğini iyi görsünler. Allah korusun ben bir gazeteye röportaj vereceğim. Bu röportajın içerisinde böyle bir harita yayınlayacaklar. Ortalığı yıkarsınız ya. Sizin haddinize mi derim ya? Türkiye'yi bölmek kimsiniz siz derim.
Her gün uğruna Türk Silahlı Kuvvetleri'nden kan dökülüyor.
Evet. Ve demek ki Sayın Cumhurbaşkanı NATO'ya bunların girmemesi noktasında çok doğru bir hareket yapıyor. Siz ise adamlar sizin röportajınızda Türkiye'yi bölmesine rağmen bakın aynı röportajda Kıymetli izleyiciler, başka bir makale falan değil. Aynı röportaj bakın devam ediyor.
Hı hı.
Girin, tekrar söylüyorum. Helsingin Sanomat, Finlandiya'nın gazetesi. Buyurun. Yapılan röportaj. H D P'li vekille de yapılan röportaj. İşte buyurun. Harita bu röportajın içerisinde geçiyor. Ama bununla ilgili en ufak bir açıklama yok.
İnanılır değil, bir C H P milletvekilinin verdiği röportajın içinde böyle bir harita var ve buna bir tepki gelmiyor. Kendisinden de buna yönelik bir açıklama yok.
Artık H D P'nin kalbini kırmamak için olduklarını düşünmüyorum diye defalarca kez söyledim. Bunlar H D P ile aynı kafaya geldiler. Buna inanın. İktidar olalım da yeri gelirse bu haritaları da kabul ederiz durumuna gelmişler.
Mümkün olabilir mi böyle bir şey? Yani korkutucu bir şeyden bahsediyorsunuz bu ülke adına.
Yani o zaman Duygu Hanım Allah aşkına o zaman bağlansın yayına. İşte Hodri Meydan. Kendisine sorayım.
Hı hı.
Utanmadın mı bu Kürdistan ee, haritası yayınlandığı zaman bunun yanında kalkıp da röportaj vermeye diye soralım kendisine.
Haritasının altında röportaj.
Allah aşkına bu ne demek? Memleketi böleceklermiş. Röportaj veriyorlar. O röportajın bir kısmında da bu var. Peki sen bu röportaja niye tepki göstermedin sen aynı röportajın içinde bu kısma? Kürdistan haritasıyla Ünal Çeviköz aynı röportajın içinde. Daha ne diyeyim C H P?
Yani Kürdistan söylemini kabul ettiğini bir anlamda ifade ediyor.
E kabul etmiyorsa peki tepkisi nerede? Tavrı nerede? Hiçbir açıklama yok.
Evet, bir açıklama yapması beklenir. Ee, arkadaşlarımızın telefonunu da yayın sonuna kadar açarsa kendisine cevap hakkı doğar.
Ölüm sessizliğine bürünmüşler. Vallahi vay memleketimizin haline. Allah bu memleketteki bütün vatandaşlarımızı korusun, kollasın.
Hı hı.
Bunların şu zihniyetine karşı. Bakın Sayın Erdoğan'ın, Sayın Bahçeli'nin bütün politikalarını eleştirebilirsiniz. Ama siz kalkıp da eleştirmek hakkınızdır. Bu bir özgürlüktür, bir demokrasidir. Ama şu sözde paçavra haritaların altında röportaj vermeye utanmıyorsanız diyecek zaten bir sözümüz de yok size.
Evet.
Ki Kürtlerin en büyük düşmanı olan H D P'den bahsediyoruz. Hep söylüyorum. Kürtlerin en büyük baş belası H D P'dir. Yani P K K terör örgütünü Kürtlere mal etmeye çalışan veya tamamen e, bir Kürt organizasyonu gibi gösterip Kürtleri hedef aldırmaya çalışan tek yer neresidir biliyor musunuz? H D P'dir. P K K terör örgütüdür. Kürt kardeşlerimin bunlarla bir alakası yoktur. Bunların içinde her türlü insan var. Ermeni kökenli vatan, Ermeni kökenli olan kişiler de var.
Hı hı.
Yurt dışı güçlerde gidin Y P G'ye, P Y D'nin o Suriye'deki yapmış olduğu e, o terörist faaliyetlerin içerisinde yabancı güçlerin elemanlarını, yabancı devletlerin elemanlarını da çok rahatlıkla görürsünüz. Hı hı.